Arkadaşlar ilişki ehliyeti kursu burası mıydı?
Evet kardeşim.
Ha iyi bari.
Yani burada ilişkiyi nasıl yürüteceğimizi öğreneceğiz, ehliyetimizi alacağız. Ondan sonra da inşallah kazasız belasız ortamlara akacağız artık.
Ben ortam için gelmedim ya. Uzun süreli ilişki seviyorum ben. İlişkimi böyle dönüştürüyorum alışkanlığa. Açıyorum tribimi, oh mis valla.
Niye geldiniz peki?
Ö tipi ehliyet alacağım ben.
Ö tipi ehliyet ne ki?
Öküz tipi ehliyet. <laughs> Ya ağır vasıta seviyorum ben. Zaten böyle öküz tipine alışınca normal adamla çok zor oluyor biliyor musun? Sen niye geldin?
Ya ben 3 aylık ilişkim geçen hafta pert oldu ya.
Ya ne diyorsun ya? Vah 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 ya. Çok geçmiş olsun kardeşim. Nasıl, hasar var mı?
Ya işte birazcık tırnak izi, azıcık beddua ama Allah'tan psikoloji sağlam kaldı evet.
Ha.
Kaskon yok muydu o?
İlişki kaskosu ne ki ya?
Ha söz yüzüğü. Ha ilişkide yüzük şart. Yüzük olunca böyle ilişkideki ufak tefek sorunlar böyle hiç dert olmaz ve ilişki devam eder.
Ha. Ya ben biraz teoride iyiyim de şu pratikte zayıfım ya. Benim ileri manitacılık teknikleri öğrenmem şart.
Olsun, yine senin başlamış bir ilişkin var. Ya ben bir ilişkiye başlayamıyorum.
Hı.
Yani veriyorum iltifatı, veriyorum bakışı ama olmuyor, başlayamıyorum bir türlü.
Ay merak etmeyin arkadaşlar, Bilal Hoca ilişki konusunda bayağı iyiymiş. Usta manitacıymış. Bence ondan öğreneceğimiz çok şey var.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Ben ileri manitacılık teknikleri uzmanı Bilal Koçyiğit. Neymiş? Koçyiğit. Evet, derse başlamadan önce kısa bir tanışalım.
Nasıl hocam?
İşte oğlum adın nedir? Nerelisin? Ne kadar sevgilin oldu? Kaç tane sevgilin oldu? Sen başla. Otur sen. Kızım sen. Hiç senden olmaz. Başla bakalım. İlk sen atladın, sen başla. Sen evet.
Hocam adım Hüseyin, Bakırköylüyüm. Bugüne dek 1,5 sevgilim oldu.
1,5 ne oğlum? Tavuk dönerim bu. <laughs> Kesin gülmeyi.
Yani bir tane sevgilim oldu da öbürküsüyle tam şey olmadı. Yani böyle bir buluştuk, biraz sohbet ettik. Tam böyle hani ilerleyeceğiz falan. Eski sevgilisi buna mesaj attı. Bunun kafası karıştı. Ben de biraz darlayınca...
O da seni şutladı. Tabii. İlişkiyi fazla kurcalarsan bozarsın. Neymiş? Bozarsın. Arkadaşlar ilişkiyi çok kurcalamayacağız. Ne yapacağız? Çalışacağız. Mesela sen geçen yılın çıkmış sevgililerine baksaydın bunu yaşamazdın. Evet kızım sen.
Öncelikle merhaba öğretmenim, ben Aysel.
Evet.
İzmirliyim.
Hı hı.
Şimdiye kadar 3 sevgilim oldu. <laughs> Üçü de hayvandı. Öküz seviyorum ben. Ama hocam, bir noktadan sonra kontrolü kaybediyorum ve ilişki devriliyor.
Evet.
Çünkü uzun ilişkilerde öküz en tehlikeli olandır. Hep dikkatli olacaksın. Dalmayacaksın. Neymiş? Dalmayacaksın. Dalmayacaksınız. Hep tetikte olacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Sen tuhaf tip, seninle devam edelim.
Hocam, Mesut ben Samsunluyum. Daha önce hiç ilişkim olmadı. Yani çok istiyorum aslında, hevesliyim. Tam kızların yanına gidiyorum, kızlar benden uzaklaşıyor.
Çünkü ilişkide takip mesafesini koruyamıyorsun. Neymiş? Takip mesafesini, bu çok uzun. Takip mesafesini koruyamıyorsun. Buna dikkat etmelisin. Anladın mı? Evet, isterseniz derse başlamadan önce, yani birebir derslere geçmeden temel duygularımızı, düşüncelerimizi alalım. Arkadaşlar, ilişkiye başlamadan önce ne yapmalıyız?
Ha, ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Özgüvenimizi fullemeliyiz.
Aferin Hüseyin. Aferin. Bu daha çok oldu. Doğru söyledin. Kendine güveni fullemeden ilişkiye çıkmıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı da hocam nerede fırlatabiliriz?
Bak kızım, istersen nenene git kendini övdürt. İstersen kuaföre git saçlarını yaptır. İstersen böyle bir tane selfie çek, like'ları kovala. Ne yaparsan yap ama mutlaka kendine güveni fulle.
Hocam, ben kızlara gazla yürüyorum. Sorun olur mu?
Olur. Yani o gazın durumuna göre de değişiyor. Çünkü bazı arkadaş gazları, özellikle de sana kız mı yok gibi gazlar çok kalitesiz olabiliyor. Artık birebir derslere geçiyorum çocuklar. Evet, Dilek Hanım bize yardımcı olacak. Kimmiş? Dilek Hanım bize yardımcı. Uzun şeyleri heceliyorum. Dilek Hanımlar bize yardımcı olacak. Buyurun.
Merhaba hocam.
Hoş geldin Dilek. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sen şöyle geç otur.
Merhabalar.
Tuhaf tip sen gel.
Bol şans.
Gel bakalım.
Ya hocam ben yapamayacağım.
Hadi ben buradayım. Başla. Önce kendini kontrol et. Bak bakalım ter kokuyor musun?
<laughs> Yok hocam.
Dişte maydanoz var mı?
Yok.
Fermuar açık mı?
Aa açık.
Gördünüz mü arkadaşlar? İlişkiye başlamadan mutlaka bu kontrolleri yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü ne zaman, nereden, ne çıkacağı hiç belli olmaz. Evet, başla bakalım.
Merhaba ben Mesut. Bana gidek mi?
Yok.
Kesinlikle yok. Bu ifadeye sonuna kadar katılıyorum. Oğlum, sıfırdan 100'e bir saniyede çıkmaya çalışıyorsun. Olmaz. Önce bir centilmence yaklaş. Kıza bir selektör çak. Hafif gülümse. Bak, kız da gülümsedi. Şimdi sokulabilirsin.
Merhaba ben Mesut.
Merhaba Dilek ben.
Çok güzel. Şimdi onu öv, ona iltifat et.
Saçların çok güzel. Gözlerin okyanus dibi.
Tamam, çok gaza gelme. Daha sakin şeyler.
Gülüşün de çok güzel. Bana gidek mi?
Oha!
Kesinlikle oha. Oğlum sen yine duvara vurdun arabayı. Uzat elini. Uzat, büz. Şimdi git yerine. Seninle belli ki özel ders yapmamız gerek. Sen gel bakalım.
Aynı senaryo değil mi hocam?
Yok, sen biraz daha tecrübeli gibisin. Şimdi şöyle yapacağız. Kız arkadaşının suratı asık ve sen neden olduğunu bilmiyorsun, bunu anlamaya çalışıyorsun. Hadi bakalım.
Ama hocam bu çok kazık.
Tamam, ben yanındayım lütfen.
Aşkım neyin var, ne oldu?
Yok bir şey.
Kesinlikle bir şey var arkadaşlar. Bakın, dudak tuhaf bir şekle büründü. Gözler hafif kısıldı. Bu da demek ki bir şey var. Tak ikiye ver yalanı.
Senin gibi güzel bir yüzün asılması çok kötü bir şey ama.
Bravo. Harika bir yalan. Bakın şu tipe güzel dedi. Evet, devam et.
Hayatındaki tek güzel yüz ben değilim ama.
Eyvah. Al geri, al geri, al geri. Hatırla bakayım ne yapmış olabilirsin?
Aşkım ben ne yaptım ki hayatımdaki tabii ki tek güzel sensin. Senden başka güzel kadın mı var?
Ha, o yüzden mi eski manitanı Instagram'dan ekledin?
Yakalandın. Vites küçült, vites küçült, at yalanı. Bas yalana.
Yeğenim telefonumla oynuyordu. O like'lamıştır, bir şey yapmıştır, takip etmiştir. Yoksa benim ne işim var canım onunla?
Ay gerçekten mi?
İnandı. Gördün mü? Şimdi at üçe, bas nişanı, bitir bu işi.
Aa, ben senin için hayatımdaki bütün kadınları unfollow etmişim hayatım. Senden daha güzelini bulacağım ben. Sen benim için her şeysin. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Ay aşkım benim, evet, evet, evet.
Aferin Hüseyin, çok güzel bir bitirişti. Evet Hüseyin, ders bitti. Hüseyin, Hüseyin!
Dalmışım hocam.
Dalamazsın. Dalarsan kazaya sebebiyet verirsin. Neymiş? Sebebiyet. Lütfen dikkat et. Manitan burada olup seni yakalayabilirdi. Dilek Hanım'a değerli katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum ve uğurluyorum.
İyi dersler.
Sağ ol. Şimdi İbrahim Bey'i çağıracağım. İbrahim Bey. İbrahim gel oğlum. İbrahim bir Ö tipi öğrencimiz var. Sen oturma dur. Kızım sen Aysel gel buraya. İbrahimciğim sen ağır vasıtasın. Evet gazını boşalttı. Aysel kızım durumumuz şu. Sen arkadaşlarınla kız kıza tatile çıkmak istiyorsun ve onu bu arkadaşa anlatacaksın. Hadi bakalım.
Tamam hocam. Aşkım ne haber?
İyiyim diyor.
Ha, ben de iyiyim. Ya bugün çok yakışıklısın. Bana bak, kilo mu verdin sen?
Ne kilo sen ne diyorsun ya diyor. Şimdi yavaş yavaş ver haberi.
Tamam hocam. Ha, aşkım sana bir sorum olacak.
Sor diyor, sor.
Pınarlar var ya.
Eyvah, kıllandı, hararet yapar. Hemen düşür, hemen düşür. Düşür.
Pınar manitasından Ayrılmış.
Evet, soğuttum biraz. Devam et.
Ya morali bayağı bozuk. Biz de diyoruz ki böyle moral vermek için onu böyle kız kıza tatile mi götürsek?
Çok yüklendin, çok yüklendin. Vitesi hemen küçült. Soğut biraz, soğut. Tamam, tamam, soğut biraz.
Aşkım 3 gün ya. Ha, zaten Ahmet de bizimle gelecek. Ahmet bizim yanımızda olacak. Kimse bize bulaşmaz hocam.
Kızım Ahmet nereden çıktı şimdi? İyice hararet yaptırdın adamı. Tamam İbrahim, tamam. Ders bitti. Eyvah. Arkadaşlar bunun freni patladı. Hemen kantine kaçın. Hemen birine çatıp durmasını bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet. İbrahim bana çarptı ve ben kötü oldum. Kötü oldum.
Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Nezaket Ana.
Ben Hüseyin Haber. Size yine gündemden başlıklarla karşınızdayız.
Evet, Ankara'da gündem bugünü çok yoğundu. Başkentten haberleri almak için Hüseyin'e dönüyoruz. Hüseyin.
Teşekkürler Nezaket. Evet, kuşkusuz bugün başkentin gündemi oldukça yoğundu. Çünkü ben Ankara'dan ev aldım. Evet, ev aldım. Varlıklı bir erkek olarak kocaman bir ev aldım. 2 artı 4, 3, 5, 2. Bu oldukça karışık büyük bir ev. Geniş bahçeli köpüş olur diye düşündüm. <laughs> Doları çocuklarla beraber şey yapsın diye evlendiğim kadının üzerine yapacağım da gelen haberler arasında.